Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bol yağmurlu bir Antalya'dan size merhaba demek istedim. Ee, hava bu durumdayken bana bir şeyler anımsattı, bir şeyleri fark ettirdi ve bunu sizinle paylaşmayı seçtim. Bazen öfkelerimizi o kadar çok susturuyoruz ki, bazen insanlara e, sakin, salim, böyle uysal görünmek için o anki olduğumuz hali görmezden geliyoruz ki. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Onların her biri birikiyor, birikiyor ve hiç ummadığınız bir zamanda, hiç ummadığınız bir şekilde ortaya çıkıyor. Sonra da diyorsunuz ki ama ben bunu nasıl yaptım? Ben bunu yapabilecek birisi değildim. Çünkü o kadar çok şey halının altına süpürüyorsunuz ki. İşte anda kaldığınız, akışta olduğunuzda, tıpkı şu anda Antalya'da olan durum gibi. E, yağmur yağmak istedi, dolu yağmak istedi, şimşekler çakıyor ve ağaçlar devrilmek istedi. Bunu bu şekilde alıp kabul etmek, bunu değiştirmeye çalışmadan bu haliyle alıp kabul etmek, bırak hava ne yapmak istiyorsa yapsın diyebilmek, içindekini boşaltsın diyebilmek, tıpkı biz insanlarda olduğu gibi. Kimlere neyi ispat etmek için ya da kendinize hangi kimlikleri yakıştırmak için olmadığınız hangi sizi ısrarla oldurmaya çalışarak kendinizde hangi potansiyellerinizi durduruyorsunuz? Ve her birini şimdi şu anda yıkıp yaratım iptal edelim mi canlar? Ve her zaman kıymetli olan sizsiniz. Ve kendinizi durdurarak aslında kimlere neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz ve kim gibi olmaya çalışıyorsunuz? Ya olduğunuz halinizde ya öfkeli haliniz bile sizin en güçlü potansiyeliniz ise, ona öfke adını koymadan, bunu bir farkındalık olarak bakarak, kızgınlıktan işlevsel olmadan, sadece değişim dönüşüm sürecindeki e, farkındalığınızı ortaya çıkartarak bakmaya ne dersiniz? Bunu algılamanıza, olmanıza ve alıp kabul etmenize izin vermeyen her yerde yıkıp yaratım iptal edelim mi? Evet sevgili canlar, kısa bir video olsun istedim. Şimdilik bu kadar. Ee, öfkemizi susturmuyoruz. Daha doğrusu öfke dediğimiz her yeri ilk önce bir yıkıp yaratım iptal ederim. Çünkü öfke güçlü bir çeldirici implant. Buna başka bir tanım koymak yerine bunun bana hediyesi nedir? Burada görmeyi reddettiğim ne var? Bundan daha iyi nasıl olur? Her şey göründüğün tersidir ve hiçbir şey göründüğün tersi değildir bakış açısıyla yaklaşarak ve her birinin ilginç bakış açısı yaparak baksak neye benzer? O zaman gerçekten bir travma, bir drama ortaya çıkmayacak. Evet arkadaşlar, her nerede kendinizi öfkeli bir insan olarak tanımladınız, her nerede kendinizi kızgın, kırılgan bir insan olarak tanımladıysanız her birini yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Haydi bakalım. Yeni hafta mucize öteleriyle gelsin. İçinizde, içinizdeki tüm güzellikler dışınıza vursun. Dışarıdaki tüm güzellikler içinize aksın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.